Şimdi yazdığımız kodların çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Öncelikle 21 sayısını deniyoruz. 21 sayısının rakamları toplamı 3. 21 sayısı 3'e tam bölündüğü için de harshad sayısıdır. Bu sefer de harshad sayısı olmayan bir sayı girelim. 39 sayısının rakamlarının toplamı 12. 39 12'ye tam bölünemediği için de harshad sayısı değildir. Ardından akış diyagramımızı kontrol edelim. Diyagramımızda öncelikle başla, ardından değişkenlerimizi yazdığımız kutucuk, ardından bizler tarafından, kullanıcı tarafından sayı değişkeninin girilmesi, sayının sıfırdan büyük olduğunu belirtiliyor burada. Ardından dikdörtgen içerisinde işlem yapılıyor ve sonuç olarak girdiğiniz sayının rakamları toplamı yazılıyor. Ardından döngü içerisinde işleme giriyor. Eğer döngünün sonucu doğruysa harshad sayısı, değilse harshad sayısı değildir deyip bitiriyor.